Kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Benimle ilgili düşünceleri neler? Neler hissediyor? Onu söyleyeceğim arkadaşlar. Hep beraber falımıza bakalım. Şöyle şuraya koyalım elimizin yanmaması için. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Bana özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirler arkadaşlar. Aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor? Benimle ilgili düşünceleri neler? Neler hissediyor? Bana geri dönecek mi? Adım atacak mı? Aramızdaki bağ yakında düzelecek mi? Bununla ilgili tüm merak edilenler şimdi kanalımda arkadaşlar. Evet, hep beraber. Arkadaşlar şurada bir e, karar aşamasındasınız. Tarafsız bir şekilde düşünmek istiyorsunuz. Fakat e, kafanızı karıştıran e, bir ya da iki tane seçenek var. Ne yapacağınızdan emin değilsiniz. E, karar vermek istiyorsunuz. Kararlarınız biraz e, sizi e, üzebilir veya sizi şaşırtabilir arkadaşlar. Bir haber kapınızda. Bu haber e, aşağı yukarı bir iki hafta içerisinde elinize ulaşacak. Ama karşınızdaki kişinin hareketleri veya karşınızdaki kişinin tavırları sizi biraz çok düşündürüyor. Çünkü kesin bir net karar vermediği için sizi oyalıyor gibi geliyor arkadaşlar. Evet, e, bunun amacı sizi sevmediğinden değil kesinlikle. E, geçmişle yaşadığınız bazı sıkıntılar tekrar e, yaşanmasından veya gelecekle olan kaygıları var. Bu yüzden çok kararsız arkadaşlar. Bu kişi e, bir konuda bir başarı elde edecek. Başarı elde ettikten sonra e, yalnız başına kalmak isteyecek. Yalnız kaldıktan önce kararını verecek ve sizi arayacak bu kişi arkadaşlar. Arayacak, bir konuşacaksınız. Konuştan, hani konuştuktan sonra uzun bir süre sonra tekrar konuşmayacaksınız. Daha sonra e, birileri aracıyla size bir haber gönderecek arkadaşlar. Hani e, iyi haberleriniz kapınızda olacak. Ama e, siz biraz bu işe e, çok iyi bakmayacaksınız. Neden beni aramadı, sormadı, bu süreç içerisinde neredeydi, işte e, kimin neydi, neler yapıyor, niye böyle davrandı? Kafanızda bir sürü soru işareti oluşacak ama merak etmeyin. Sizin onunla ilişkiniz mutlu bir şekilde sonuçlanacak.
Çünkü e, o karşıdaki kişi kendine güvenmiyor. Bir özgüven eksikliği var. Kararsızlıkları bu yüzden. Bir de kulaktan dolma e, olaylar veya kulaktan dolma haberler yüzünden e, çok kaygı ve tasalar olmuş arkadaşlar. Bir de parasal konuda, finansal konuda bazı sıkıntıları olmuş. İyi haberler gelince hani evliliğe doğru veya evliyseniz e, tekrar barışmaya doğru o, kendini iyi göstermiş arkadaşlar. Parasal olarak da çok büyük sıkıntıları varmış. Hani siz ilişki bakımından işte niye böyle davranıyor diye düşünürken aklındaki geçim derdi, aklındaki borçlar sizden onu biraz daha itmiş. Hani aslında birbirinize olan sevginiz var fakat e, büyük bir iletişim so- yani kopukluğu var. E, bu iletişim kopukluğu yeni yeni böyle tekrardan düzelmeye başlayacaksınız. Bunun sebeplerinden birisi e, pardon, e, hem parasal hem finansal, bir de aradaki iletişim kopukluğu. Bir de aradaki kişiler sizi farklı şekilde yönlendirmişler arkadaşlar. Çok farklı şekilde. Çünkü e, beyin gücü olarak, zihinsel olarak hani birbirinize gerçekten çok aşıksınız. Fakat e, biriniz böyle artı biriniz eksisiniz. Yani aslında birbirinizi çok güzel tamamlıyorsunuz. Fakat birbirinizdeki eksikleri yüzüne vurma veya hakaret derecesinde çoğaltma hani ilişkinizi zedelemiş. Ve açık açık bazı şeyleri konuşmadığınız için ilişkinizde bir takım sıkıntılar olmuş arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişi sizi arayacak. Ama biraz, biraz sabretmeniz gerekiyor. Çünkü bir sabırsız, bir sabırsızlık dönemi görüyorum arkadaşlar burada. Hani sezgileriniz çok kuvvetli. Evet, sezgilerinizi dinleyin. Sabırlı olun. E, mutlu sonuçlar e, size doğru gelecek. Ama bir sabırsızlık veya bir beklenti e, çok fazla böyle sizi dürtükledikçe yanlışlara, hatalar hani konuşma şeklinde, ona karşı hitap şeklinde değiştiği için karşıda sizi farklı anlıyor arkadaşlar. Siz şu an için adalet istiyorsunuz. Hani o kişinin sizi oyaladığını veya o kişinin sizi kandırdığını, yarı yolda düşün, e, koyduğunu düşünüyorsunuz ve adalet beklentiniz var sizin. Hani niye bana adil davranmadı, niye beni yüzüstü bıraktı veya niye bir açıklama yapmadan e, her şey bitti? Ben bunların sonucunu e, merak ediyorum ve bunları öğrenmek benim hakkımdı diyorsunuz. Evet, hakkınız. E, fakat şu an onun kafası çok karışık. Emin olun onun da size karşı ilgisi çok yüksek.
Bakın. Bazı taşlar yeni yeni yerine oturmaya başlamış arkadaşlar. Hani bu taşlar neler derseniz e, aşk anlamında değil de böyle hani e, içinizdeki şüpheler, içinizdeki bazı e, hadiselerden dolayı bazı taşlarınız yerine oturmaya başlamış. Bu taşlardan birisi e, şu an e, nişanlanmak üzere olanlar için söyleyeyim. Aranızdaki güven problemi artık yerini böyle e, hani acabaları bırakmışsınız ama e, içinizde böyle e, birbirini yiyen böyle kıskançlıklar hala devam ediyor. Çünkü e, çok kıskandığınız için karşı taraf biraz bunaldığı için de e, sizden kendini geri çekiyor. Acaba evlenince de böyle olur mu? Acaba evlenince de bana böyle e, davranır mı diye. Hani aklınızdaki kişiyle e, hayalleriniz, e, odak noktanız aslında aynı. Ama dediğim gibi bir iletişim bozukluğu, bir iletişim kopukluğu var. Bir de aileler veya arkadaşları da devreye sokmuşsunuz. Hani onların karışmaması gereken şeylere siz e, bu kişileri karıştırmışsınız açıkçası. E, hani aklınıza ne geliyorsa başınıza geliyor aslında sizin bunu. Bunun farkındasınız. Ama bir türlü bunları kendinize itiraf edemiyorsunuz arkadaşlar. Hep affedici, e, sevginizden dolayı. Hep bağışlayıcı taraf siz olduğunuz için karşıda diyor ki şu an e, ben ne yaparsam yapayım o beni gene affedecek, dayanamayacak. O kadar çok seviyor ki e, ne olursa olsun e, bana karşı gelmeyecek diye. E, yani şöyle söyleyeyim. Artık da bazı şeyleri boş vermiş karşıdaki kişi. Ya diyor ne yaparsam yapayım bu kişi kesinlikle işte e, bana dönecek, beni sevecek. E, öyle bir e, izlenim yaratmışsınız. Hani evlenmek istiyorsunuz. Evlilik var. Ama bir acabalar yüzünden e, aranızdaki sıkıntılar büyümüş de büyümüş. Hani şu an şunu da merak ediyorsunuz. Acaba şu an kimle görüşüyor? Ee, aramızda başka birisi var mı? Beni aldatıyor mu diye. Evet, bir yanlış yapmış. Sizinle e, iletişimi bozuk olduğunda veya sizinle küs olduğu zamanlarda bir ilişkisi olmuş. Ama bu ilişkisi böyle uzun vadeli ya da bu ilişkisi e, hani ömür boyu bir şey değil, böyle bir hata yapmış. Ama hata da demeyelim buna çünkü sizin ayrı olduğu dönemde yapmış. Fakat bunu anladığı için artık e, hani eskisi gibi olmayacak arkadaşlar. Size tekrardan dönüşü yapacak, hatalarının farkına varacak, sizden özür ve af dileyecek. Hatta bu yakınlarda size bir hediyesi var. Kapınıza e, dayanacak bu kişi.
Hani çünkü e, biraz da sizde çok büyük bir nazar olmuş. Her şey çok iyi giderken birden her şey tersine gitmeye başlamış. Büyük bir nazar da var. Bu nazarı da kaldırmanız gerekiyor. E, aklınızdaki kişi uzaktan uzağa sizin yakınlarınızda aslında sizi sürekli izliyor. Gözleri sizin üzerinizde ama siz bunu görmüyorsunuz. Hani ya sosyal medyadan izliyor ya evinizin çevresine gelip izliyor. Sizi kesinlikle kesinlikle izliyor ama siz bunun kesinlikle farkına varamıyorsunuz arkadaşlar. Hani uzak dur diyemem ben size. Çünkü onu seviyorsunuz. O da sizi seviyor. Ee, onun yaptığı bazı yanlışlar sizi kendinden itmiş. Ee, ani hareketler, ani öfke nöbetleri, üzerinize yürümesi, sebepsiz yere kavgalar bu ilişkiyi yıpratan taraflar olmuş arkadaşlar. Çünkü üzerinizde çok büyük bir e, stres görüyorum. Stresli bir ilişkiden dolayı da bazı sıkıntılarınız evet e, olmuş arkadaşlar. Hani bu sıkıntılarınız giderilmeyecek sıkıntılar değil. Aslında her şey her şey geçici. Hani kesinlikle kesinlikle hayatınızda böyle güzel bir dönem var. Bu dönem hani sizin mutlulukla karşılayacağınız bir dönem. E, size mutluluk getirecek bir dönem. Ama dediğim gibi ani kararlar verdiğiniz için, ani bir e, değişim yaptığınız için karşınızdaki kişinin size bakış açısı ve tepkisi biraz farklı olacak arkadaşlar. Güven çok önemli. Ee, siz yakınlarda kendinize bir e, sıkıntı ve stres hissettiğiniz için acaba üzerinde büyü var mı, onunla ilgili bana büyü yaptılar mı diye çok düşünüyorsunuz arkadaşlar. Hani hayatınızda küçük şeylerden e, büyük mutluluk duyacaksınız. Küçük küçük onunla ilgili haberler gelecek ve ondan size küçük hediyeler gelecek ve çok mutlu olacaksınız. Mutluluğunuz böyle ikiye katlanacak. Ona olan sevginiz sizin daha da artacak arkadaşlar. Sizin ilişkiniz sağlam temeller üzerine atılmış. Fakat bir güvensizlik yüzünden, bir kıskançlık yüzünden veya başkalarının lafları yüzünden bitmiş bir ilişki görüyorum ben burada. Ama bu ilişkiniz tekrardan canlanacak. Hiç merak etmeyin. Gereksiz yere endişe ediyorsunuz. Gereksiz yere kendinizi kırıp üzüyorsunuz. O kişi size dönecek. Hiç merak etmeyin. Çünkü e, hani üzerinizdeki e, nazar sizi ondan uzaklaştırmış veya sizi aşırı derecede stres ve sinir e, yol açmış. Hani resmen burada ateş topu içerinize düşmüş gibi şu an e, yanıyorsunuz.
E, ateş topu tamamen üzerinizden sıyrılacak. Ayaklarınızı çıkarıp bir toprağa basın. Üzerinizdeki böyle bir siniri e, alın. Daha sonra böyle bir sağlıklı şekilde kararlar vermeye başlayacaksınız siz. Ben ne yaptım da bu kelimeyi kullandım diye pişmanlık duyacaksınız arkadaşlar. Büyük de pişmanlıklarınız var sizin. O kişi e, sizin hanenizden, ailenizden bir rahatsızlanacak. Hastanede o kişiyle siz karşılaşacaksınız tekrardan. Bir karşılaşmanız olacak. E, hani oradan buradan derken sohbetiniz ilerleyip tekrar eski halinize döneceksiniz. Ama dediğim gibi biraz sabır arkadaşlar. Sabır çok önemli. E, sabretmezseniz hiçbir şeyi elde edemezsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirler. E, şu kablodan dolayı hepiniz kusura bakmayın. E, işte okuyor. E, önünüze kağıt yazdı, ezber okuyor. İki eli de gözükmüyor diye söylemişsiniz. O yüzden e, ellerim gözükmesi için, yoksa bir elimle ben bu kabloyu tutuyordum. Tek elim gözüküyordu. Yani onun için de kusura bakmayın. E, hep bir eleştiri alıyorum o konuda. Bunu açığa çıkarmak için arkadaşlar. Yoksa tek elim şöyle kablo tut-, tuttuğum için tek elle bakıyordum. Çünkü hani, e, ekran ve kirli görüntülü oluyor. Bunun için de kusura bakmayın. İyi akşamlar diliyorum. Öpüyorum hepinizi.